Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte short videomuza başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın diyoruz. Ve başlıyoruz. Hot Wheels'larımı göstereceğim bugün. Bunu şöyle göstereyim. Çok dandik olanları da var bunun. Şunu göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Şu. Şu var. Bu var. Bu var. Yine şöyle büyük bir şey var. Şöyle göstereyim. Şu, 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 şu. Şu, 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 şu. Şu, şu. Şu Tofaş var. Şu, şu, şu. Bu da benim kral arabam. Bebeto. Böyle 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 deniz şeyimiz var. Böyle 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 yaklaşık 60-70 tane var. Arkadaşlar uçağımız var burada. Bunu dizmek için çok uğraştım arkadaşlar. Bir abonenizi, like'ınızı alırım. Görüşürüz. Herkese iyi günler. Bay bay.